Bolu'da yolcunun şikayetlerinden sıkılan halk otobüsü şoförünün tepki amacıyla durdurduğu araçtan inmesi güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Halk otobüsü içerisindeki güvenlik kamerasına yansıyan diyalogda neden geç kalındığını soran kadın yolcuya sürücü, şehir içindeki yollarda bakım çalışması olduğu için bazı otobüslerin güzergah değiştirmek zorunda kaldığını söylüyor.
Ben size diyorum ki 6.30 size ben size bir şey demiyorum.
Tamam, araba gelmedi.
Başka yere gidiyor.
Gelmedi.
Siz nasıl saatinde gelmeye çalışıyorsunuz? Çünkü biz her gün biniyoruz bu otobüse.
Ya her gün geliyor ama değil mi?
Yani her gün gelen otobüsün bugün gelmemesi
İşte yolda bak şimdi sanayi ışıkları kapalı. Gölcük kapalı. Adam oradan gidiyor, sanayiden çıkıyor. Bu tarafa geçemeyince Cici taksiden giriyor. Sümer'den yolcuyu toplayıp gidiyor.
İyi de buradakiler ne yapacak o zaman? Bir şekilde gelmesi gerekiyor. Duraklarına gelmesi gerekiyor.
İşte gelemiyor ki, gelebilse.
İyi de yani siz nasıl geldiniz? Siz de Sümer arabasısınız.
Saat ya tamam, ben saati çalışmadık ki bugün ablam biz. En son 7'ye ayarladım ben kendimi. Gittim sanayiden aldım. Sadece bu araba. Bak yani saatlerimizde çalışmadık bugün. Onu söylemeye çalışıyorum sabahtan beri.
Tamam, yarın akşam gelecek.
Hayır yani bir sıkıntı var zaten.
Yani yapacak bir şey yok. Bir günün
Sümer'de bir sıkıntı var.
Hepsinde var abla bugün. Yolcu koltuklarda tanıdığım varsa bana sor.
Evet. Ya ama kardeşim şimdi gerçek Sümer'deki sıkıntı hiçbir yerde yok.
Hepsinde var.
Ben onu söyleyeyim bak.
Var ya. Ben şöyle 540 arabası.
Ne zaman gelsen, buçukta gelsen ya çeyrek geçeyi bekliyorsun, 45 dakika bekliyorsun.
5.40 arabası şoförlere soruyoruz, diyor ki biz köye girmiyoruz diyor.
Saat 5'e gelsen buçuk, en az buçuğu geçiyor.
Bu nedenle bazı duraklara uğrayamadıklarını belirten ve yolculardan özür dileyen şoförün açıklamasından tatmin olmayan kadın yolcu, çalışma olmasına rağmen siz geliyorsunuz da diğer otobüsler neden gelemiyor, 40 dakikadır burada bekliyoruz şeklinde şikayetlerine devam ediyor. Bir süre daha yoluna devam eden otobüs sürücüsü kadın yolcunun konuşmasının devam etmesi üzerine tepki amacıyla bir anda yolda durarak araçtan iniyor. Araçtan inerken madem o kadar biliyorsunuz buyurun siz kullanın diyen sürücü birkaç dakika dışarıda bekledikten sonra yeniden aracına binerek yola devam ediyor.
Yol kapalı olunca gelemiyor işte araba. Yani bir saatte tamamlayamıyorsun yani.
Hayır diyorsunuz ki ben size tartışmak istemiyorum.
Yarım saat.
Diyorsunuz ki yol kapalı. Gelmedi diyorsunuz ve sonra diyorsunuz ki Cici Taksim'in oradan dolaşıp gelmiş diyorsunuz. Şaibeli konuştuğumuz için ben de dedim ki gelmesi gerekiyor. Biz 45 dakika bekliyoruz diyorum. Ve sonra diyorsunuz ki araba konuşması mı gerekiyor, anlamıyorlar diye konuşuyorsunuz.
Tam gidersin buyurun.
Tamam beyefendi, verin plakanızı. Verin plakanızı.
Şoförün otobüse tekrar bindiği sırada kadın yolcunun sürücüyü telefonla yetkililere şikayet ettiği de duyuluyor.
İçin dedi. Yani yollar kapalı olduğu için dedi.